Merhaba, Logistube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda son yıllarda perakende sektöründe dikkat çeken bir kavram olan dark store'ları konuşacağız. Bu yeni nesil mağazaların ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve lojistik süreçlerine olan etkilerini ele alacağız. Videoya başlamadan önce kanalı abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Dark Store nedir? Dark Store, müşterilerin fiziksel olarak ziyaret etmediği, sadece çevrimiçi siparişlerin karşılanması için kullanılan bir mağaza modelidir. Kısacası bir perakende mağazasının yalnızca depo işlevi gören versiyonu diyebiliriz. Bu mağazalar genellikle yoğun şehir bölgelerinde veya online siparişlerin hızlı teslimat yapılması gereken yerlerde kurulur. Dark store'lar market alışverişinden elektronik ürünlere kadar birçok alanda hizmet verir. Nasıl çalışır? Dark store'ların temel amacı çevrimiçi siparişlerin hızlı ve verimli bir şekilde müşterilere ulaştırılmasını sağlamaktır. Stok yönetimi dijital sistemlerle optimize edilir, çalışanlar ürünleri raflardan toplayarak siparişleri hazırlar ve lojistik ekipleri bu siparişleri teslim eder. Örneğin bir müşterinin uygulama üzerinden yaptığı sipariş, Dark Store'daki personel tarafından birkaç dakika içinde hazırlanır ve aynı gün teslimat yapılabilir. Avantajları nelerdir? Dark Store'ların perakende sektörüne sunduğu birçok avantaj bulunuyor. 1. Hızlı teslimat. Dark Store'lar yoğun şehir merkezlerinde hızlı teslimat imkanı sunarak müşteri memnuniyetini artırır. Örneğin bir müşteri uygulama üzerinden sipariş verdiğinde sipariş aynı gün, hatta birkaç saat içinde kapısına ulaşabilir. 2. Daha düşük işletme maliyeti. Dark Store'lar fiziksel mağazalarda olduğu gibi geniş alanlar veya müşteri deneyimine yönelik dekorasyonlara ihtiyaç duymaz. Bu da işletme maliyetlerini düşürür. 3. Daha geniş stok yönetimi. Geleneksel mağazalara kıyasla dark store'lar daha geniş stok kapasitesine sahiptir. Bu durum ürünlerin tükenme riskini azaltır. 4. Trafik ve yoğunluğu azaltır. Müşteriler mağazalara gitmek yerine online sipariş verdiği için şehir içi trafik ve fiziksel mağaza yoğunluğu azalır. Dezavantajları nelerdir? Elbette Dark Store modelinin bazı dezavantajları da bulunmaktadır. 1. Yüksek başlangıç yatırımı. Dijital altyapı, depo sistemleri ve teslimat ekipmanları için başlangıç maliyetleri yüksektir. 2. Müşteri ilişkisi eksikliği. Müşterilerle fiziksel temas olmadığı için marka sadakati oluşturmak zor olabilir. 3. Teslimat sorunları. Hızlı teslimat modelleri, trafik ve lojistik aksaklıklar nedeniyle zaman zaman müşteri memnuniyetsizliği yaratabilir. Pandemi ve Dark Store modeli. Covid-19 pandemisi ile birlikte online alışveriş hızla arttı ve Dark Store'lar bu talebi karşılamak için ideal bir çözüm oldu. Hızlı teslimat beklentisi ve temasın minimuma indirilmesi bu mağaza modelinin popülaritesini artırdı. Özellikle e-ticaret platformları ve hızlı market teslimat uygulamaları dark store'lar aracılığıyla operasyonlarını genişletti.
Dark store'lar, online alışverişin hızla yaygınlaştığı günümüzde perakende sektöründe devrim niteliğinde bir yenilik sunuyor. Bu model hem işletmelerin operasyonel verimliliğini artırıyor hem de müşterilere daha hızlı ve kolay bir alışveriş deneyimi sağlıyor. Ancak yüksek altyapı maliyetleri ve müşteri ilişkisi eksikliği gibi dezavantajlar bu modelin gelişimini şekillendirecek. Bugün sizlerle Dark Store modelini ve lojistik süreçlerine olan etkilerini inceledik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve Logistube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.